Kıymetli komşularım, bugün hayırseverlerimizin desteğiyle yapımına vesile olduğumuz Derviş Ağa Camimizin önündeyiz. Camiler, kulların Rabbine en yakın olduğu mekanlardır. Sevgi, saygı ve kardeşlik ruhunun işlendiği yerlerdir. Toplum hayatımızın temel taşı ilim ve irfan mekteplerimizdir. Hayatımızın can damarı olacak olan bu kıymetli eser tamamlandığı zaman aynı anda bin beş yüz kişi Rabbimizin huzuruna yönelerek namazlarını kılabilecek. Yeni camiler yapmak, eskileri korumak, camilerde cemaat olmak hepimizin görevi. Ramazan ayında ibadete açılacak olan Derviş Ağa Camimizin yapımına emeği geçen herkesten Rabbim razı olsun. Derviş amcamızın da bu vesileyle ellerinden öpüyorum. Rabbim camilerimizin koruyucusu olmayı ve bekçisi olmayı bizlere nasip etsin inşallah.